Herkese selam arkadaşlar, ben Kübra. YouTube'a yeni yeni video çekmeye başladım. Ee, geçmişten kalma birkaç videolarımı e, Shorts durumunda atmıştım ve e, tutuldu. E, birkaç tane attığım videonun altına işte neden e, vlog çekmiyorsun, uzun yatay modda video çekmiyorsun diyorlar. E, aslında birkaç tane atmıştım ama çok izlenmeyince hevesim kırılmıştı. Şimdi böyle yorumlar okuyunca tekrardan acaba dedim yapsam mı? E, bir cesaret başlayayım dedim. E, burası benim yeni evimin mutfağı. E, ben size bundan sonra işte buradan, yani yeni evimde e, paylaşımlar yapacağım. Daha öncesinden attığım videolarda taşınma süreciyle ilgili videolar atmıştım. Shorts videolarımla taşınmayla ilgiliydi. Ee, şimdi taşındık. Ee, geçmişten kalma videolarım da var. Onların da montajını yapıp e, atacağım. Hastalıktır, çocuktur, taşınmadır, bu süreçleri e, düşündüğünde e, ben birazcık savsaklamış oldum aslında YouTube'u. Ne kadar büyük bir hata yaptığımı da düşünüyorum aslında. Keşke daha önceden e, biraz daha cesaretimi toplayıp izlenmese de riske atıp keşke çekseydim diyorum. Çünkü gerçekten YouTube benim uzun zamandır hayatımda olan, aklımda olan bir şeydi. E, faaliyete geçirmek için ciddi bir cesaret istiyordum ama umarım sizler bana destek olursanız, eğer beni severseniz, izlerseniz ve kendinizi e, gösterirseniz bana, yani çek veya çekme diye motive edecek şekilde e, yorumlarda fikirlerinizi bana anlatırsanız ben de ona göre bir yol izlerim. Vlog başlasın. Artık pazar kahvaltısı sonrası bulaşık işlerimizi halledeceğiz. Mutfağım berbat bir halde. Hadi başlayalım.
Geçenlerde biz balık kızartmıştık. Ben balık kızarttığım zaman, yani ben hiçbir şekilde kızartma yağını atmıyorum zaten. Ee, kızartma yağını bu şekilde bir çöp poşetinin içine dolduruyorum. Siz nasıl yapıyorsunuz? Siz yağlarınızı e, atıyor musunuz? Lavabonun içine mi döküyorsunuz? Biriktiriyor musunuz? Bu normalde satılıyormuş galiba bu kızarmış yağlar. Kimisi de dönüştürüyor ama nasıl dönüştürüldüğünü bilmiyorum. Benim de vaktim yok. O yüzden böyle çöp poşetine dolduruyorum yağı. Bu şekilde çöpe gidiyor. İçine de kendinden geçmiş Asperox sarı güçle güzel yorum. Biraz kalsın. Ondan sonra yıkayıp kaldırırım.
Yani evlendiğimde almıştım. Çeyizlikti onlar benim için. beş altı sene olacak kullanmaya başlayalı. altı senedir maşallah hiçbir şey olmadı diye düşünüp aklımdan geçirirken kendi kendime nazar etmiş olmam. Neyse, bu arada dışarıdan sesler geliyor olabilir. Bugün pazar da olsa bizim asansörümüz yapılıyor. Malum hala inşaat alanındayız. Geçtik oturduk ama inşaatımız bitmedi hala. Asansör takıyorlar. Ses için şimdiden özür diliyorum. Eğer geliyor soruya, bilmiyorum gelip gelmediğini. Lavabonun içini temizleyeceğim ve artık bitireceğim. Devam edelim. Hoşçakalın.